Herkese merhabalar. Bugün sizlere borcamda yapabileceğiniz çok pratik bir kek tarifiyle geldim. Portakal aromalı mozaik kek. Hem yapımı kolay hem de borcamda yapıldığı için baya böyle kalabalık ailelere rahatlıkla yapabileceğiniz bir kek tarifi. Hemen kekimizin hamuruna başlayalım. 4 tane yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini iyice köpürünceye kadar mikserle çırpacağız. Bu arada kullandığınız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Özellikle yumurtaların oda sıcaklığında olması gerekiyor ki kekiniz çok güzel kabarsın. Şu an yumurta ve şekerimiz iyice kabardı. Sıvı malzemelerimi ekliyorum. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ. Sıvı malzemelerimi de ekledim. Şöyle birkaç saniye karıştıracağım. Şimdi içerisine bir tane portakalın kabuğunu rendeleyeceğim. Bir tane portakalın kabuğunu tamamını rendeliyorum ama turuncu olan bölümü beyaz olan bölümün içine girmemesine dikkat edin, yoksa acımsı olur kekiniz. Portakal kabuğunu rendeledim. Birkaç tur daha karıştırdım. Şimdi bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve 2 su bardağı unumu ekliyorum. Mikserle iyice karıştıracağız. Güzel bir kıvam alıncaya kadar karıştıracağız. Bu arada ben tekrardan 2 yemek kaşığı daha un ekledim. Kıvamı bana çok cıvık geldiği için 2 yemek kaşığı ekledim. Eğer bardaklarınızı dolduracaksanız böyle tepeleme olacak şekilde doldurun. Silme bir şekilde dolduracaksanız eğer ekstra 2 yemek kaşığı daha eklemeniz gerekiyor ununu. Şu an kekimin kıvamı çok güzel oldu. Karıştırmayı bırakacağım artık. Kekimin böyle 3'te 1'ini başka bir kaba alıyorum. Bunu ben biraz kakao ekleyeceğim. Kakaolu bölümünü çok yapmak istemediğim için çok fazla hamuru almıyorum. İçine bir paket kakao ekledim. Ayırmış olduğum hamurun içerisine. Kakao eklediğimizde kıvamı biraz daha koyulaşacağı için şöyle bir yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum. İyice kakaoyu yedirinceye kadar karıştırıyorsunuz. Kakaolu hamurum da hazır. Böyle dikdörtgen borcamı iyice yağladım tereyağıyla. İyice yağladıktan sonra önceden hazırladığım sade olan kek harcımı en alta döküyorum hepsini. Her tarafına yayıyorum. İsterseniz karışık karışık da dökebilirsiniz ama ben en altta sade olan hamuru döküyorum. Üstte de kakaolu olanı böyle hafif hafif gezdiriyorum ki çok fazla böyle kakao miktarı çoğalmasın diye. Yani kekimizde böyle daha çok beyaz kısımlar görünsün ki kakaolu bölüm iyice ayırt edebilsin. Böyle göz kararı döktükten sonra bir çatal yardımıyla ya da bir bıçak yardımıyla Desenler oluşturuyoruz. Kekimize desenimizi oluşturduktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz ve alt üst ayarda kekimiz kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu arada fansız olacak şekilde ben fanı çalıştırmıyorum ki kekimiz kurumasın, böyle nemli bir kek oluşsun diye. Fanını çalıştırmayacağız. Kekim şu an fırından çıktı, görüyorsunuz. Gayet güzel kabardı. Mis gibi de portakal kokuyor. Biraz dinlendikten sonra, yani soğuduktan sonra bunu dilimlere ayıracağım. Dilimleri istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. İster büyük dilim, ister küçük dilim. Nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Canınız böyle kek çektiğinde hemen çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kek tarifimiz. Yapımı gerçekten kolay ve portakal aromasıyla inanılmaz lezzetli oluyor. Denediğinizde zaten çok beğeneceksiniz bu kek tarifini. Portakallı mozaik kekimiz hazır. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.